Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yoğun istek üzerine annem ile PK XD oynuyorum. Bu yanımdaki benim yedek hesabım, yani annem oluyor. Anne bir şey söyle.
Merhaba millet.
Evet, annem duydunuz. Bu videoda anneme PK XD'yi öğretmeye çalışacağım. İlk önce şey yapacak, karakter yapacak, sonra ne yapacağımızı bilmiyorum. Anne gel şuraya.
<laughs> Buradayım.
Anne tike bassana. Dur bir dakika, tike bas.
Aa, nereye götürüyorsun?
<laughs>
Nereye götürüyorsun beni? Bırak.
Annemi kaçırıyorum. <laughs> Annemi kaçırıyorum.
Aa, böyle bir şey var mıydı oyunda?
Yok anne, yoktu. Tamam, şimdi ne yapacağım?
Ne yapalım?
Karakter yap.
Olur.
Ha, tamam.
Hadi.
Şimdi annemi karakter yaparken bekliyoruz. O zaman ne yapacaksın ya? Çok merak ediyorum.
Güzel bir şey yapacağım, dur şimdi.
Arkadaşlar ben burayı hızlandırıp geleyim. Tamam, karakter yaptı.
Aa.
<laughs>
Oo, ben geldim.
Anne bir şey, o sadece 35 elmastı ya. Elmas harcadım. <laughs> Dur ne oldu? Ha tamam.
Hazırlamak çok güzel.
Eğer <laughs> İkide bir zıplıyorum zaten, anladım.
<laughs> Yeni öğreniyorum normal.
Yani anne bari kıyafeti şeyden giymeseydin ya. Hazırdan giymeseydin.
Ah, gene <laughs> nasılmış taşınmak, gel.
Anne! Anne taşıma beni bırak ne olur.
Gel buraya. Nasılmış? Ben senin annenim. Taşırım.
Kucağını. Anne eve çarpıyorsun.
Aa, pardon.
Anne
Nereye gittiğimi de bilmiyorum ki.
milletin evinde ne işimiz var anne bizim? Nereye götürüyor? Anne.
Nereye gidiyorum? Çok hızlı gidiyorum. Nasıl durabilirim?
Ay, yok anne ya. Duramıyor anne oyunda. <laughs> Durma özelliği yok. Şimdi sen dur ben şimdi sana hediye vereceğim dur. Bir şey
Aa, pet mi vereceksin?
yok. Pet vermeyeceğim.
Ne bu?
<laughs> Pet anne. Tamam hadi sırlı hediye veriyorum ha.
Tamam. Thanks.
<laughs> O seviye atlattım. Anne 8. seviye oldum. Bana teşekkür etmen lazım.
Oley.
Dans ediyorsun havalı. <laughs>
Evet. Yeni gelmedim, geri geldim.
Evet. Evet şimdi ne yapsak?
Sen niye dans ediyorsun?
Canım istiyor.
Hı.
Bak sen de. Aa bak ben bunu Cadılar Bayramı'nda yedek hesabım olduğu için almıştım. Evet, dur anne yine mi beni taşıyacaksın?
Çok eğlenceliymiş.
Anne. <laughs>
Sen taşırken iyiydi.
Neyse anne sen adını değiştirsene ya, adını bir şey yap. Ya Nancy yedek yazıyor.
Ne yapalım? Ah, buldum sanki.
Tamam.
Dur dansımız bitsin.
Dansımız bitmiyor anne.
Hep mi sürekli devam ediyor?
Evet. Ama değiştiriyorum sadece şu an galiba. Çünkü ayarlardasın, ben görüyorum sadece.
Evet.
Nancy Mom.
Nasıl?
Çok çok <laughs> çok iyi.
Çok gizli. Kimse anlamayacak.
Kesinlikle ya, gerçekten. <laughs>
Gezdirsek beni biraz.
Telefonu bırakırsan gezdireceğim. Heh. İsteğimi kabul et, isteğimi kabul et.
Ettim.
Kaçıyorsun anne, nereye?
<laughs>
Anne isteğimi kabul eder misin? Ya ha, sonunda.
Ah, <laughs> yakalandım.
Sonunda gel şuraya, bir şeye gidiyoruz. Sahile gidelim, balık tutacağız seninle.
Oo, güzel.
<coughs> Normalde balık tutmaya babamla gitmem lazım da seni götürüyorum.
Bakalım ben sıkılacak mıyım? Oo, çok güzel.
Dur, dur şimdi şu, bak şurada orta var, ortaya al, bak şurada ok var ya, ona bas.
Tamam. Bastım.
Ay, basmadın anne.
Dur.
Bak benim gibi bas. Heh, tamam.
Tamam bastım.
Beni takip et.
Bilmiyorum ki eder miyim?
Anne neredesin?
<laughs>
Anne nereye gidiyorsun? <laughs> Gel şuraya. Anne denize gidiyor. Anne denize gidiyor. Anne <laughs> denize gidiyor anne. Ben sana denize mi git dedim.
Ya balık tutmadan önce bir denizin sıcaklığına bakayım dedim.
Anne balığı yiyeceğiz herhalde. <laughs> Gel şuraya. Ya, anne. Heh. Anne denize düş anne. Anne denize düşeceksin anne.
Anne firarda.
Senin bu deride ne sorun var? Bak yanımda dur, bak yanımda dur. Bak düz düz yanımda dur.
Tamam dur geleceğim. Tamam geldim.
Bak düz. Ha tamam.
Hı, tamam.
Şimdi balık şeyine bas. Aynı anda bas.
Hop attım.
Tamam şimdi bak şurada. Durun ben göstereceğim anne bir dakika. Şurada bak 3 2 1 yazınca bak şurada şey olacak.
Hı.
Bak şuradaki balık şeyi var ya, olta şeyi, ona bas.
Hı.
Balığa denk getirmeye çalışacağım.
Bas. Tamam.
Anne, ben de kaçırdım, sen de kaçırdın anne balığı.
Hı.
Bırak şu oltayı, bu balık tutmayacağız.
<laughs> Ya sen de tutamadın.
Gel, gel şuraya. Ben sana öğretiyorum çünkü ben tutmama izin vermedik ki.
Ya. <laughs> Allah geri götür.
Gel.
Nereye götürüyorsun acaba?
Hindistan cevizi suyu içeceğiz, gel.
Oo tamam.
Lüks, lüks dedin deyince şimdi.
Olur.
Bak şuraya tıkla bak, 50 altın yazıyor ya, bak tıkla oraya.
Lüks nerede ben orada. Tamam.
Ya tamam dur ben de tıklayayım bir dakika.
Tıkla.
Evet, tamam. Bak şimdi içireceğim bak sana. Hı.
Hı.
Bak şimdi şuna bas. Şu daire var ya şurada, ona bas.
Bastım.
Basamadın anne. O daire, o daire, o daire değil. Neyse gel, gel bak. Şurada.
Şurada şey var. Konuşamam. Oturma yeri var anne, gel.
Tamam, geliyorum.
Nereye geliyorsun anne?
Kafeye mi gidiyoruz?
Yok, kafeye gitmiyoruz. Oturma yerine gidiyoruz.
Tamam, geliyorum.
Çok hızlısın anne. Havalı mı yürüyorsun anne? Ne yapıyorsun?
Evet.
Anne yine denize düşeceksin ya. <laughs> Deniz kızı mısın sen? Seni sürekli deniz çekiyor.
Ay çok eleştirildim ama. Özgür bırakın beni.
Deminden beri özgür değildin sanki. Gel şuraya ya. Havalı yürüyüşünü çekeyim. Otur şuraya.
Oturamıyorum. Nasıl oturacağım?
Otur. Üstüne bas şeyin, sandalyenin üstüne bas.
Hı, tamam. Bastım.
Ha, tamam.
Oo, tamam. Dünya varmış.
<clears throat>
Böyle şeyler gelin bana.
Hı. Bak şuna bas, bak içliyor.
Hı, tamam. Bastım.
Bak içtin, gördün mü?
Oo, çok güzel.
Dur şimdi seninle foto çekinelim. <laughs> Evet, bazen ben de paylaş.
Foto. Kabul etsem mi acaba?
Allah Allah ya, ne ara öyle oldu? <laughs> Bazen ben de paylaşmadı, bak şurada şey yap, bir şey yap. Heh, tamam, emoji attım.
Tamam.
Şurada bazen paylaşmıyor bende de, inşallah paylaşır. Bir
Sen sakızını kendin patlatıyorsun.
Hayır. Oyunda taktım.
Oyunda mı?
Artık uzun sürebilir.
Bekleyelim.
Şimdi şöyle efekt de seçeyim.
Tamam.
Olmuyordu. Heh. Şimdi seni de etiketleyeceğim de şurada gözüksün bari kim oldu. <laughs> İfşa edeceğim seni.
Sağ ol be. <laughs>
<laughs> İnşallah paylaşır ya. Paylaş ama paylaşmıyor. Anne sen paylaş. Anne sen paylaş.
Tamam. Ben çekeyim mi?
Dur bir dakika. Dur bir dakika, ben şunu içeyim, yanına geleceğim ben senin.
İçmeden gelsene.
Canım içmek istedi ya. Anne sen de.
<laughs>
Anne. Anne nereye gittin anne?
Ben gel deyince gelecektin. Kaçırdım.
Anne ne?
<laughs>
Ay, oyuna annem tekrar girdi, onun yanına gidiyorum. Anne. Ha. Anne niye gidiyorsun? Sorabilir miyim?
Oyunu öğrendim artık.
Allah Allah.
Evet. Kendime...
Gel şuraya. Anne. Tekrar sahile gidiyoruz. Gel buraya.
Aa, sahilde varsa ben gelirim. Tamam.
Anne sahil o tarafta değil.
<laughs> Koşuyorum.
Koş.
Aman Allah'ım çok hızlıyım. Ama çarpa çarpa geliyorum.
Anne nerede? <laughs> Anne ya. Neredesin anne? Anne arabaya da çarpıyorsun ya. Maşallah her yere çarpıyorsun. Çarpmadın ya.
Çarpa çarpa.
Anne kayboldum.
Düşe kalka öğreneceğim.
Anne. Anne nerede? Anne.
<laughs>
Anne yine mi denize girdin sen? Sana mayo alalım, denize girsen ya.
Olur, bana uyar.
Ben şimdi yanında duracağım, fotoğrafımızı çek.
Tamam olur.
Paylaşacaksın, tamam mı?
Tamam.
Heh, tamam. Dur bir dakika, bir dakika, ben şimdi dursa
İlk oyunda ne dersen yaparım. Sonra beni özgür bırak.
ben şimdi poz vereceğim, o tam pozu yakalayıp çek, tamam mı? Ya da dur sen başaramazsın, ben çekerim.
Tamam.
Tamam. Tamam, şimdi düzenle istediğin gibi.
Tamam.
Düzenlemesini bekliyoruz şu an. Hanımefendi.
Eleştirmeyin. Eleştiriye açık değilim. Emoji koyabiliyordum.
<laughs> Hı, koy.
Tamam.
Anne bitmedi mi ya?
Sen sakızlarını patlatsana. Yapacağım dur.
Patlatıyorum zaten.
<laughs>
Ekmek yok en azından, ona dua et.
Ya Hikmet çok komik. <laughs>
Çok ayıp, karakterimi eleştiriyorsun.
Anneyim ben.
Anladık. Mami yazıyor o kadar. Anne kaç saattir fotoğraf düzenliyorsun? Gözünü seveyim.
Bir dakika. Lütfen. Baskı altına almayın beni.
Heh, oldu o sonunda.
Oldu.
Dur bir dakika bakayım ben. Nereye gidiyorum ya? Bakayım dur. Ben güzel fotoğraf paylaşmışsın. Aferin.
Güzel tabii.
Aferin sana.
Ya.
Böyle ol.
Yeni gelmedik, geri geldik.
Anne demin de bunun aynısını söylüyorsun.
Olsun. Hatırlatayım arada bir sana.
<laughs> Anne sen PK XD'de hayatında oynamadın ki.
<laughs>
Nereye geri geliyorsun sen? Senin havalar kime pardon. Gel şuraya, isteğimi kabul et.
Çaktırma.
İsteğimi kabul et. Kabul et ha. Ha tamam.
Ettim. Tamam. Al götür.
Gel şimdi su parkına gidiyoruz. Seni kaydıraktan kaydıracağım.
Sulak, sulak yerleri severim biliyorsun.
Ha, biliyorum. Seni kaydıraktan bak, bu kaydırak bak, seni buradan kaydıracağım.
Aa, tamam. Önce sen mi?
Evet bak şurada sarılı yer şey var ya, bırakınca göreceksin.
Tamam.
Ha bak önce ben tıklayacağım oraya, sonra sen benim peşimden geleceksin.
Tamam. Hadi sen git. Tamam git hadi git.
İyi, ha tamam bak şimdi atlıyorum.
Anladım. Atla.
3 2 1.
Güle güle. Uuu, çok iyi.
Çok iyi. <laughs> Hani bu arada denizin içine atlıyorsun, senin en sevdiğin.
<laughs> Oo, çok güzel.
Şimdi hadi atla.
Bekle geliyorum.
Atla.
Geliyorum.
Hani. Gel. Ha.
Ya geldim.
Gel nasıl?
<laughs> Çok güzeldi.
<laughs> Anne şimdi tekrar gel.
<laughs> Bir dakika.
Gel.
Geleceğim. Gene mi kucağına aldın ya beni?
Tabii. <laughs> Ne? Anne?
Efendim?
Anne, anne.
Ya reddetmeyi öğrendim. <laughs>
<laughs> Senin bu yanı. Anne ne yapıyorsun şeyle, telefonla?
Bakıyorum bakalım.
Sen benim verdiğim peti çıkarsana.
Ha, ayıcıktı değil mi o?
Aha.
Tamam.
Adını ne koyacağım?
Ne koyalım? Sevimli ayıcık.
Yok başka bir şey koy bence.
Ne koyalım? Maviş. Mavişim. Olur mu?
İstersen koy. <laughs>
Tamam.
Hani 2 saat sürdü be.
Ya sen dans etsene, yapacağım şimdi dur.
Ben Mevlana gibi dönüyorum yanında.
<laughs> Ya.
<laughs>
<laughs> Senin dönerken çıkardığın bu görüntü çok güzel yalnız.
Evet.
Bak. Kaç altın o? Kaç elmas?
Ne elmas?
Bu karakterin özelliği mi senin?
Yok 120 elmasa paketteydi. Anne sen bu ikide bir niye zıplıyorsun kanguru gibi?
Hmm. Ya çok güzel.
Kanguru gibi pıt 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 pıt. <laughs> Nereye gidiyorsun anne? Anne.
Petim var artık, özgürüm.
Üzgünüm. Gel şuraya şeye. Ne yemek yap? Ne yemek yemek istersin? Yemek yemeye götüreceğim seni.
Aa, en sevdiğim.
Heh, dur bir dakika, motor çıkaracağım. Ha, tamam. Anne, anne.
Efendim?
Neredesin anne?
<laughs> Duraktan al beni. <laughs>
Duraktan. Gel şuraya.
Geldim.
Evet, tamam. <clears throat> Bak şimdi nereye gidiyor söyleyeyim mi?
Nereye?
Pizzacı.
Oo.
Ama pizzacı oturma yeri yoktu ya galiba. En son değişmişti. Aa, pizza yemiyoruz.
Aa, neden?
Ya sadece pizza oyunu oynayabiliyoruz.
Hmm.
Ya pizza yazıyor, bari verseydin ya. Neyse anne gel, şurada dondurmacı var, dondurma yiyelim bari.
Ha, o da olur.
Gel beni takip et.
Geliyorum.
Anne.
Efendim.
Anne buradayım anne. Anne arkandayım anne, nereye gidiyorsun sen?
Dur bulacağım dur.
Anne. Özgürlük heykelinin yanına mı gidiyorsun? <laughs> Gel şuraya. Ha bak şurada dondurma şeyleri var. Seçenekleri var.
Hı.
Buradan param var senin bu arada. Para şeyi yapma. Bak mesela ben çilekli aldım, istediğini al.
Tamam.
Bak 3 toplu çilekli aldım ben.
Tamam.
Boğazım ağrımaz, korkma bu arada. Sen neyle alacaksın?
Bakayım ben de.
Çikolatalı aldım.
Evet.
Aferin, güzel almışsın. Geç şuraya. Yani karşıma geç. Yiyelim. Otur, otur anne. <laughs>
Dur oturacağım.
Ne haber?
<laughs> İlk. Kanka senden ne haber?
<laughs> Tamam, böyle dokunarak yiyebilirsen az önceki şey gibi.
Tamam. Üstüne mi tıklıyordum?
Hindistan cevizi suyu gibi.
Hı, tamam.
Bak ben 3 top aldım. Sen bir top aldın.
Evet.
Tamam ben yedim, sen yedin mi?
Param yok. Fakirim. O yüzden tek top aldım.
Allah Allah. Gel anne. Şimdi ne yapacağız? Ne yapmak istersin? Bak şurada dönme dolap var, binelim mi?
Hmm. Aa, çok severim.
Aa, hayatında hiç dönme dolabı bindin mi ki seviyorsun?
Evet. Bilseydim severdim.
<laughs> Bilseydi severdin. Dur anne, neredesin?
Bizim çocukluğumuz dönme dolaplarda geçti.
Allah Allah.
Evet.
Emin misin?
Tabii ki.
Anne, anne gelmiyorsun ya.
<laughs>
Dönme dolap diye dedin, o kadar gelmiyorsun.
Gelebilsem geleceğim de. <laughs> Gelemiyorum ki. Hiç sormuyorsun annem neden gelemiyor diye.
Evet arkadaşlar, bu arada deminden beri annemin telefonunu ben kontrol ediyorum. Ha. Annem yürümüyor. <laughs> Hani anne kayboldun anne, nereye gidiyorsun?
<laughs> Kesin bindim ben.
Ha binmişsin.
<laughs>
Binmişsin de nereye bindin? Fotoğraf çekmek ister misin anne?
Aa, olur. Sevdim ben bu işi.
Hı. Tamam dur. Bak şimdi tam o ana gelince çekeceğim, tamam bak ben şimdi sende çekeceğim.
Tamam. Tamam. Ayıcık nerede?
Ayıcık aşağıda kaldı.
O binemiyor mu?
Binemiyor.
Tüh ya. Ah anne yüreği.
Ben çek. Çek anne, çek.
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 Tamam.
Tamam şimdi istediğini düzenle yani. Şey çıkartma falan az öncekiler gibi.
Tamam.
<coughs> Az öncekinde bu arada bazı efekti falan ben koymuştum. Bu sefer sen kendin düzenle.
Tüm gerçekleri söylüyorsun.
<laughs>
<laughs> İnsan annem yaptı der. Annem bir numara der.
Annem 10 numara.
Annem oyunu çözdü der.
Annem 1 numara değil 10 numara.
Hayırlı evlat.
<laughs> Tamam paylaştı sonunda.
Tamam.
Bakayım var mı? Ay dur. Bakayım var nasıl paylaşmışsın? Hani gerçekten mi? Dondurma mı? Kafama niye dondurma koyuyorsun?
<laughs>
Gel şuraya.
Anne.
Heh, geliyorum.
Işınlandım ben ya.
Bilmiyorum, bir şekilde indim.
Gel şuraya tekrar.
Dış güçleri beni indirdi, bilmiyorum.
Kucağıma gel.
Hı.
Gıcık gıcık.
Ay, yine aldı beni. İnsan annesini kucağında taşır mı? İndir beni.
Taşır bak taşır. Suya sokayım mı seni?
<laughs> Olur.
Suya sokayım mı?
Hop. Ay.
Islandırttı seni. <laughs> Islandırttım.
Oyunu öğreneyim, ben de sana neler yapacağım.
Allah Allah. Hani bu arada sana o videom vardı ya ona şey annen divan falan yorumu gelmişti.
<laughs>
Annenin karakteri mükemmel yorumu geldi. Ha arkadaşlar annem burada çok havaya girdi. Öyle yorum atmayın bir daha.
Ya neden? Bırak atsınlar.
Atmayın arkadaşlar. Bir haftadır annem şey ünlü oldum, influencer falan diyor. Vallahi diyor.
Babana deseler de böyle demezdin ama. Siz atın. Ben bir numarayım.
Evet şimdi bak seni disco yerine götürüyorum.
Tamam.
Böyle dönüyoruz anne, başını dönmüyordur bunu.
Normalde dönmeyi çok sevmiyorum ama burada çok eğlenceli. Oo, burası ne? Çok güzel.
Disco yani. <laughs> Yeni adı geldi.
Doğru buraya getirseydin keşke.
Bak böyle dans.
Balık tutmaya götürdün beni ya.
Bak öyle dans edebiliyorsun, dans et.
Nereye basmam lazım?
Az önce ettin ya.
Hı, unuttum ben onu.
Oraya basıyorsun işte.
Hı?
Bak mesela bak aynı dansı yapalım.
Öğreneceğim.
Bak sende de şu dans vardı bak. Anne, o anne havalara gidiyorsun.
Oo, laf.
Bak sende şu dans vardı bak bu dansı yap.
Oo.
Anne tavuk dansı mı yapıyorsun gerçekten mi?
Ya ne olacak?
<laughs> Gangnam Style dansı var istersen bak onu yap.
Öğreneceğim yavaş yavaş. <laughs> Olur, o da olur.
Bak anne şuna tıklayarak da yapabilirsin ha.
Tutmayın beni.
Tutmayayım. Tutmuyor zaten. <laughs> Ha dur deminden beri tutuyorum ben seni.
O zaman taşımayın beni. <laughs>
<laughs> Hı. Ne yapıyorsun anne?
İyilik senden. Okul nasıl gidiyor?
<laughs> Kötü.
Gitmiyor.
Hayır gidiyorum.
<laughs> Çocukluğa bir geri dönelim.
Gidiyorum.
Derinlere inelim.
Gidiyorum ki.
<laughs> Geldim.
Anne gel. Gel anne. Bak sana piyano çalacağım. Bak.
Aa, severim işte bunu.
Bak. Jingle bells up, jingle bells, jingle bells.
Gururlu anne emojisi yok mu burada şimdi?
Gururlu anne ne demek yani?
Yani gurur duydum şimdi. Piyano çaldığın için.
Gururlu. Yok anne.
Evet, yok mu?
Yok.
Ekleyin.
Anne.
Annelere özel emojiler ekleyin.
Şey var, ödevlerini bitirdim mi şey var.
Ya ödevleri bitirmediğin için önemli değil. <laughs>
Ayıp ediyorsun anne. Bunları onların bilmesine gerek yok. Sus.
Sen gerçekleri söylerken iyiydi.
<laughs>
<laughs>
Anne sen bu tavuk dansı yapıyorsun.
Ama çok güzel, çok eğlenceli.
O Gangnam Style dansı mı musun?
Biz de kopuyoruz biz de. <laughs> Arkadaşlar bu arada videoda bazı yerlerde annemin adı kodu gözüküyor. Adını zaten biliyor musunuz? Kodunu da gözüktü. Arkadaşlık isteği atın bak, annem partiye çağıran olmuş. Annem partiye gelir bak.
Evet. Sen okuldayken biz oynarız.
Hani sen de okuldasın ya.
Aa, doğru.
Arkadaşlar annem öğretmen o yüzden.
Unuttum ya.
<laughs> Bak anne sana sarılıyorum.
Ya.
Sen anne niye kaçıyorsun?
Ay, <laughs> ay, aslında kaçmak istemiyorum.
Anne niye kaçıyorsun?
Nasıl yaptığımı bilmiyorum.
Allah Allah.
<laughs> Evet.
Anne niye? <laughs> Kaçma annem benden kaçıyor. Kaç istediğini yap. Ben de kaçarım ki. Ama anne Deniz'le senin ne zorun var anne? Ya sabır.
Ya ayıcık da bakıyor bana.
Tövbe tövbe. Sen oradan ayıcığı nereden görüyorsun ya? Anne kucağıma gel.
<laughs> Yanımda olmadığına göre orada olacak.
Anne isteğimi kabul et.
Düşünmem lazım. Ha? Düşündüm.
Çok hızlı düşünüyor.
<laughs>
Yani şimdi ne yapacağız? Videoyu kapatmak istersen.
Sen istersen.
Allah Allah öyle mi? Ay anne niye iniyorsun anne? Anne tövbe tövbe.
Annelere özgürlük.
Tamam neyse video kapatacağız gel. Evet arkadaşlar benim bugünkü videom konuşamıyorum.
Evet.
Benim bugünkü videom bu kadardı. Annemle PK XD oynuyorum videosunu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.